Yeah. Mikrofonda Batucan. D J Soner S. Yeah.
Yeni nesil de gitgide güzelleşiyor ha baba. Maşallah.
Birader, yeşil yandı, devam et.
Farkındayım baba, özür.
Altın nefesi boş harcama. Altın nefesi boş harcama. Altın nefesi boş harcama. Yo, yo.
Şu teybin sesini biraz kısar mısın?
Pardon baba, özür.
Beyler, diyorum ki çalışıp aramızda para biriktirsek daha iyi olmaz mıydı ha? Abi, biz bir yıl çalışsak bu parayı var ya bir araya getiremeyiz biliyor musun?
Ne biri oğlum? Beş yıl çalışsak o para bir araya gelmez.
Ne parası baba bu?
Ya kardeş sen ne arıza bir adam çıktın be. Sürsene oğlum arabanı sen lan.
Baba sen de amma sinirlisin ya. Yardımımız zor diye şey yaptım ya.
Ne bakıyorsun oğlum?
Geri çekilin beyler.
İyi günler. Biz Tekin Bey'le görüşecektik.
Tekin Bey dışarıdalar. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşım biz Tekin Bey'in arkadaşlarıyız. Kendisiyle görüşmeye geldik.
Hadi beyler. Zor kullanmayın.
Kardeş o elini ayağını indir, senin o elini ayağını kırarım. Şşt, oğlum. Şşt, benim arkadaşım ha. Çerçöz yapma lan. Lan sırık! Ulan senin nerede oturduğunu biliyorum lan. Sen
Ne oluyor burada? Abicim biz Tekin Bey'in arkadaşlarıyız. Tekin Bey'i nereden tanıyorsunuz? Yurtta. Yani aynı yurtta büyüdük biz. Çocukluk arkadaşımızdır Tekin Bey. Hatta biz ona piç Tekin deriz. Yani aramızda öyle.
Bırakın girsin.
Sağ olun. Bin lan!
Bırak. Çağırıyorsun gel.
Buyurun oturun, Tekin Bey birazdan gelecek.
Teşekkürler.
Ee, sağ ol. Teşekkür ederim.
Vay be. Oğlum imparator olmuş lan piç.
Olsun olsun. Allah daha çok versin he.
Doğru doğru.
İyi de yanlış adamlarla beraber. Öyle takım elbiseyle falan adam korunmaz. Gelsin konuşalım. Hayır yani bizden kopmasın.
Doğru. Doğru.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu masayı kaça okuturuz lan?
Ne diyorsun oğlum sen? İnsan kendi malına göz diker mi? Belki yarın öbür gün buranın müdürü falan olacaksın. Ayıptır.
Yapma ya.
Oğlum zenginin parası züğürtün çenesini yorarmış. Siz zannediyor musunuz bu Tekin bize para verecek?
Niye vermesin oğlum? O da bizim bir kardeşimiz.
Ne kardeşi lan? Bütün Türkiye aşağıda toplanmış parasını istiyor oğlum. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur.
Sen bakma onlara. Millet bedavacı olmuş abi. Tekin'im işini bilir. Vermiyorsa vardır bir bildiği.
Arkadaşlar, bence Tekin bizi buradan boş çevirmez. Gelin birlikte çalışalım, birlikte yürüyelim diyecek. Kesin ya, yazıyorum buraya.
Kardeşim anlatamıyorum size galiba. Elinde imkan olsa neden yapmayayım? Tamam. Avukatım sizi arayacak. Şerefsiz. Siktirin gidin lan. Ne istiyorsunuz oğlum siz? Bana bak, sen bıyıklı. Sana sö- Güvenlik, al şu bıyıklıyı. Al onu, al, al. Küfür etme lan. Ulan senin var ya şimdi. Ağzını sıçtım. Sen ne konuşuyorsun lan?
Ey Allah'ım.
Evet, siz ne istiyorsunuz?
Tekin, biziz lan. Tanımadın mı bizi?
Evet, tanıdım. Niye geldiniz buraya?
Tekin, aslında biz şey için gelmiştik.
Oh, ne oluyor lan? Ulan ben şimdi... Nerede lan bu ayakkabı? Ne kodum? Nasıl? Ha? Dur sen, dur.
Evet, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Daha bitmedi, dur.
Biz hapisten yeni çıktık.
Ee, hapisten çıkıp buraya mı geldiniz?
Yo, biz dün çıktık. Daha yeni buraya geldik.
Kamil, bir dakika. Tekin, bizim buraya gelmemizin sebebi...
Para istiyorsunuz.
Tekin Bey, göstericilerden biri kendini yakıyor.
Kendini mi yakıyor? Teyze, sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Sen niye kendini yakıyorsun? Senin bu konuyla bir alakan yok ki. Ulan millet kendini yakmak için bahane arıyor. Size gelelim. Kardeşim utanmıyor musunuz para dilenmeye? Ha? Karşıma geçmişsiniz böyle yurttan sesler korosu gibi. Biz hapisten yeni çıktık, paraya ihtiyacımız var.
Tekin, biz aslında kendimiz için para istemiyoruz.
Kardeşim benim kimseye haraç verecek halim yok, o kadar.
Tamam da bir hastamız vardı bizim.
Bırakın bu hastamız vardı ayaklarını da. Hepiniz sapasağlam adamlarsınız. Gidin çalışın kardeşim, eliniz ayağınız tutuyor. Ne? T M S F'den mi geldiler? Ee, tamam geliyorum. Bir daha da beni rahatsız etmeyin.
Ee, biraz fazla vermediniz mi efendim?
Doğru söylüyorsun.
Söke söke alırız, tazminat hakkımız. Söke söke alırız, tazminat hakkımız. Söke söke alırız.
Şerefsiz resmen kovdu bizi.
Bu herif harbiden piçmiş.
Kamil, benzini ver. Kamil, Kamil benzini dök. Hakkımız. Tazminat hakkımız. Söke söke alırız. Kamil çakmağı çıkar, çakmağı yak kendimizi. Yak! Kamil çakmağı çıkar. Çakmak, çakmak. Yak, yak. Dur lan dur, birden parlar lan, ateş alın, ne yapıyorsun oğlum?
Devam edin baba, bayağı iyi gidiyorsunuz ha. Bidondaki su zaten bir şey olmaz.
Su mu? Ha siktir ya.
Aa, Tezcan ne yapıyor lan?
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz lan? Delirdiniz mi hadi? Hadi lan.
Allah'ım ya.